Birlikte arkadaşlar roller coaster yapacağız.
O kadar ne gerek var?
Bakalım nasıl olacak.
Hayalimizdir.
Tren yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Yani treni, oyun treni <laughs> yani roller coaster.
Oğlum bari bizi de götür yastığına ne olursun.
Bir dakika, yüz kameramı göstereyim hemen arkadaşlar sizlere. Selam.
Geleyim mi?
Şimdi hadi başlayalım.
Vallahi hiç şımarmayız, akıllı dururuz.
Burada da Muhammed abimiz var. Muhammed Ali. Muhammed.
Zaten ne ben duyuyorum ne onlar duyuyor.
Muhammed abi şimdi bak sen ne öğreneceğiz? Bunların hepsini vereyim. Hepsini istediğim on tane alayım hepsinden.
Allah size oturmak nasip etsin.
İstediğim hepsini on tane.
Allah oturmak inşallah.
Ama şimdilik bir tane bir tane altmış dörtlük.
İnşallah her şeyin hayırlısı.
Bir tane altmış dörtlük. Bir tane altmış dörtlük mesela.
İlhan akşam gelse bir daha konuşayım. Ne İlhan'a para götürürüm ne İlhan'a.
Bir tane altmış dörtlük. Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Buradan başlasın arkadaşlar. Tamam. Sonra buradan da böyle gelsin. Gelsin. Gel.
Hayır, Gülo bana diyor ki sen diyor niye gitmiyorsun, kadını istemiyorsun. Oğlum ben kadının yanına niye gittim? Kadında para var. Ben, ben mi gittim, kadın mı yedik?
Dank.
Hayır seni bu hafta halledeceğiz, bu hafta halledeceğiz.
Dank. Ah. Hop.
Memoş.
Arkadaşlar burada burada orada da birileri var. Orada da bir şey var. Orayı da bir kontrol edeceğim. Oradan da belki bir şeyler çalabilirim. Arkadaşlar.
Ay de ya Çetin telefon rekası bozuluyor. Memo Çetin orada. Ay ne kadar çirkindir. Ay.
Ay. Vallahi merdiven gibi oldu olsun.
Yakala topu.
Hop. Anam.
Ayaz.
İnşallah indirme şeyim vardır ha.
Bak Bayda gruba girmiyor, görüyor.
Hop. Arkadaşlar şöyle verdik.
Ayaz Suzan dayıyla konuşma ya, onlar bir düşmanıdır.
Hop. Böyle.
Ayaz konuşma.
İlk sözü
Annen nerede Ayaz?
babasıdır. Neyse arkadaşlar.
Ay.
Hop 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 hop.
Ulan annen nerede gruba gidiyor?
Hop.
Annen nerede İbo?
Yup. Yup. Şimdi arkadaşlar buradan bir hız alacak. İyi izleyin şimdi nasıl yapıyorum.
Neyse. Ben kapatıyorum artık, akşam İbo'yla konuşurum.
Anam! Yine öldük. Burada açlığım gelirse sıkıntı yok çünkü yemeğim var. Azıcık olacak benim trenim. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle şöyle de anam.
Ya ne yapayım ya, konuşacak
İlk sözüm ben.
Bak Hakan güler, bak Hakan.
Şöyle gel.
Hakan Hakan diyor ki
Şöyle gel gel.
kaç para Ne ben ona para olmaz.
Gel. Dik. Gel.
Mecbur ya.
Bir dakika şuraya da
Böyle yüz ben para verdim bak.
Şöyle geldik. Tak tak tamam. Tak tak tak, kapıda hakim var.
Kaç sene oldu ya?
Kendi yüzünü gösterme. Oh. Ya tamam.
Bir tane vermişiz.
Tamam, o zaman da şuradan da şöyle gideceğiz. Hop hop hop.
Ay ben çevirdi, ay çevirdi.
Tamam. Arkadaşlar buradan da hız alacağız bayağı bir. Bakın iyi izleyin şimdi. Abiniz yıllardır hız trenlikte çalışmış. Babam öyle söyledi. Babam benim. Babamın babasının babasının babası gemiciymiş ya. Bakın burada hız alacaklar. Böyle böyle deneyebiliriz istersek. Bakın böyle gelecek. Aa! Böyle ezilecekler. Ve buradan da böyle devam edecekler. Babasıdır Abdullah. Arkadaşlar bakın burada bir duvar olacak. Bir dakika. Buraya gel geliyorlar gibi olacak. Bakın. Buraya bakacaklar. Hop. Bakın burada böyle devam ettirdik. Şimdi şöyle de şöyle. Şuradan kız aldık.
Görüyor musun? Bana kızıyor.
Şuradan da şöyle şuradan. Arkadaşlar şurada hop. Hop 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 hop.
Olacağına ben gideyim kafası verenge.
Hızlı bir. Şöyle dönüş hop. Şöyle yürü yürü. Şuradan da hız alacaklar. Tak yapacağız. Ondan sonra da şuradan da şöyle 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 şuradan. Arkadaşlar isterseniz gelin. Şimdi gidelim bir şuraya bakalım. Bakayım orada neler varmış. Orada neler yokmuş. Çok merak ettim. Babası. Bizimki de böyle oluyor. Ama oradaki daha güzel sanki ya.
Sen
Yani buraya eski bir yer. Bir dakika arkadaşlar, orada neler var?
hayır.
Tamam, burada da bir tane tren yapmışlar.
Su atıyor.
Kamera var.
Neyse renge neyse.
Arkadaşlar Allah Muhammed abiden almama gerek kalmadı.
Niye?
İşte ben. Oğlum bu ne?
Sesler de geldi.
İstesem zaten şimdi gerek.
Duvar varsa duvarın üstünde cam.
İşte babası. Arkadaşlar bence şuradan da bir tünele girsinler.
Biraz magazin canı.
Bakın şuradan da bir tünele girecekler. Tünel. Direkt tünel.
Senden ayrıldı. Valla ben
Babası Abdullah. Şuraya bir tünel, böyle küçük bir tünel yaptım. Nasıl olmuş? Babasıdır Abdullah. Babasıdır Muhammed. Di sözü. Hop. Şuradan bir trene, bu arada şuradan bir tünele giriyorlar. İlk sözü babasıdır Abdullah. Annesidir Amine. Süt annesi. Ya ben size hiç ilgilenemedim arkadaşlar. Şimdi şuradan, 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 buradan, buradan, hop bakın, hop, şuradan, şuradan ve buradan da böyle gidiyoruz. So, en sona deneyeceğiz bu arada. Bakalım nasıl olmuş diye. Tamam yeter. Şöyle uzun ve şuradan da böyle bir dönüş yapacaklar. Kimse artık bu trene biniyorsa. Babasıdır Abdül. Yeterince korku yaşadık artık ve burada da trenimiz bitiyor. Ve şuradan da şöyle dönüyor ve şuradan da şöyle. Ve bitiyor. Hop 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 hop. Şuradan da şöyle, şuradan da böyle, şuradan da şöyle, şuradan da böyle. Şuradan şöyle. Şimdi arkadaşlar deneyeceğiz. Lan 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 gel şuraya. Ee, bir ve arkadaşlar deneyeceğiz şimdi. Nasıl olmuş? Hızlı bak. Ana ah. Bakın arkadaşlar şuradan hop hop hop. Çabuk bitiyor ama. <coughs> Ana bunu koymayı unuttum. Dur. Dur devam edecek dur. Bir güneş doğdu.
Orası bir çocuk odası yap, bir oyuncu odası yapmak yok ona.
Bir. Lan dümdüz git. Nereye gidiyor? Anam. Arkadaşlar trenim gidiyor. Şöyle. Heh. Şimdi heh. Oğlum yavaş yavaş gidiyor gidiyor. Hızlan artık. Kaplumbağa canım gibi olmuş ya. Hop hop. Birazdan canavarlar da olacak. O yüzden dikkat. Arkadaşlar her zaman gündüz yapalım bu arada havayı. Bir dakika pardon.
Her zaman gündüz dank. Devam et. Bin. Devam ediyoruz. Ama yavaş ya çok. Çok kötü yavaş gidiyor. Hop. Hızlansın biraz artık. Ve böyleydi. Böyle mi? Tamam. Hop hop nereye? Evet, bir tane oldun yerde. Gel sen burada kal. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Rüstem abi burada. Bir sonraki videonun da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz hiç video çekmedim bu arada. Hiç. Yani çekemedim. Ama size özür dilerim. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.